Oo, biz kara çıktık bugün Can, Eliz, Caner'le. Çocuklar nasıl ya? Çok güzel değil mi kar her taraf? Evet, hala yağıyor. Oo, bak bak çok güzel Can. Hadi buraya ellerimizin izini çıkartalım böyle. Ben çıkarttım, hadi siz de çıkartın. Bak bir daha çıkarttım. Aa, çok güzel oldu. Eliz sen ne yapıyorsun?
Ben kartopu.
Kar topu. Hadi kar topu oynayalım. Attım sana. Ay. <laughs> Attım size. Topu savaşı yapıyoruz. Hücum. <laughs> Size kar topu. Hadi böyle gidelim biraz, gelin. Gelin. Hadi Eliz sen de gel, gidiyoruz. Hadi çocuklar. Bak hadi ayak izlerimizi çıkartalım burada böyle. Hadi ayaklarınızın izini çıkartın siz de. Wow, çok güzel karda oynamak çok eğlenceli ya. İyi ki kar yağmış değil mi çocuklar? <laughs> Hadi Can. Attım sana. <laughs> Baba nerede baba? Hadi babayı bulalım.
Tabii ki markette.
Evet.